Sayın Başkan, Sivas Madımak Katliamı'nın araştırılması üzerine Yeşil Sol Parti grubumuzun adına söz almış bulunmaktayım. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Alevilerin inancı ve inandıkları kirli zaman aralıkları içinde süzülerek gelen kutsal ve tertemiz bir sezgidir. Bu sezgi hoşgörü, sevgi, adalet ve cesarettir. Bu sezgi Kerbela'da Şah Hüseyin, kendi aşkına düşen Hallacı Mansur, meydanlarda Nesimi, dar ağacında Pir Sultan, yalanlarınıza, hilelerinize boyun eğmeyen Seyit Rıza, Bürklüce ve Şeyh Bedrettin'dir. Ve Dersim'de, Maraş'ta, Sivas'ta, Gazi'de, Gezi'de katledilen birer candır, canımızdır. Ne silahınız, ne ateşiniz, ne kuyularınız, ne zindanlarınız onları yok edemedi. Hepsi şah damarımızdır. Siz bizi inkar edemezsiniz, siz bizi vazgeçiremezsiniz. Çünkü biz adalet istiyoruz. Bizim istediğimiz adalet, Yezid'in zıtlıklarına, fikirlerine, eylemlerine, hayal ve hırslarına bulaşan adalet değil. Bizim istediğimiz adalet, dil, din, renk ve ırk sınırlarını aşan Şah Hüseyin adaletidir. Bu nedenledir ki tüm Alevi katliamlarının arkasında gizli kalan gerçeklerin aydınlatılması, yargı kararlarına rağmen katilleri koruyan, cezasız bırakma unsurlarının ortaya çıkarılmasını, katliamlarla ilgili devlet arşivlerinde yıllarca saklı kalan belgelerin araştırılıp kamuoyuyla paylaşılmasını istiyoruz. Bu tutum geçmişte hesaplaşma ya da yüzleşme konusunda yol gösterici değildir. Yıkıcıdır, yok edicidir. Özgürlükleri kendi lehine toplumsallaştıran siyasal İslam'la dayalı asimilasyonları en üst seviyeye çıkaran, bu amaçla siyaseti ve politikayı tasarlayan devlet, tüm dünyada etkinisini gösteren demokratikleşme ve eşit yurttaşlık hakkını resmi ideolojisi üzerinden sadece bir inanç grubu adına değerlendirilmesi bir insanlık suçudur. İnkarcı siyasi akıl, Alevi toplumunun adalet, hak ve hukuk adına atmış olduğu her adıma karşı kirli strateji geliştirerek yıkıcı, yok edici hamlelerle Alevi toplumunu derinden yaralıyor. Yitik bir sosyo bellek oluşturuyor. Bu nedenledir ki ön yargıları, bireysel toplumsal baskılarının tamamı geçmişi inkar etme üzerindedir. Tüm Alevi katliamları gibi Sivas Madımak Alevi katliamı da çok yönlü ve çok biçimlidir.
Bu katliamların inkar edilmesinin altında Alevilerin öz inançsal ve öz yaşam değerlerinden uzaklaştırarak özgürlüklerden yoksun bırakılması vardır. Her katliam Alevi toplumunu sindirme politikalarıyla duygusal bağlamda kriz veya travmatik sürece sokmaya yöneliktir. Her inkar yitik bir sosyobellektir. Amaç Alevilerin kendilerini güvensiz hissetmesini, entrikalara ve katliamlara karşı cevap verme yeteneğini, gücünü yok etmektir. Ancak bizler sıradan bir anlayışla bu acılara susmayacağız. Devletin kendi karanlık geçmişiyle yüzleşmesinin demokrasinin bir ölçüsü olduğunu biliyoruz. Bu yüzleşme baskıcı ve katliam yapan zihniyetin sorgulanması demektir. Ve bu yüzleşmenin gerçekleşerek demokratik bir toplumun meşruluk zemini oluşturana kadar mücadele edeceğiz. Ve diyoruz ki büyük devlet demek yurttaşlarıyla barışık, toplumsal acılarla yüzleşebilen ve bunun gereğini yapabilen devlettir. Devlet bir kez olsun bizi şaşırtarak Sivas Madımak Oteli'ni insanlık adına utanç müzesi yapsın, bu coğrafyada yapılan tüm katliamlarla yüzleşmesini istiyoruz. Hak ve hukuk devlet için bir sorumluluktur diyoruz. Verdiğimiz bu önergenin Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına başlarken barış ve kardeşliğe vesile olması için önergemizin desteklenmesini bekliyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Ali Baş, Bozat Hızır cümlemiz yoldaşı olsun. Aşk ile.
İYİ Parti grubu adına Sayın Yüksel Selçuk Türkoğlu. Buyurun Sayın Türkoğlu.
Muhterem Başkanım, çok değerli genel kurul, ekranları başında bizi izleyenler. Öncelikle ben de ne yazık ki memlekette yalnızca kesin olmayan rakamlarla %30'a yakın hanenin kurban kesebildiği, %70 hanenin pay beklediği Kurban Bayramımızı tebrik ediyorum. Tarihimizdeki en hazin hadiselerden birinin vuku bulduğu tarihtir 2 Temmuz 1993. Sivas olayları ya da Madımak katliamı olarak bilinen acı olaylar sırasında yazar, ozan, düşünürlerden oluşan 33 insanımızı kaybetmiş olmak, vicdanları kanatmış, yakılan sadece bedenler olmamış, yürekler de yanmıştır. Üstelik bu ülkede yürekler sadece Madımak'ta da yanmamıştır. Acılarla yoğrulmuş bu milletin yüreği 5 Temmuz 1993'te de yine 33 canımızın terör örgütü tarafından katledildiği Başbağlar'da yanmıştır.
Bu ülke bizlere ne kadar vatansa herkese, onlara da o kadar vatandır. Bu toprakların tarihinde bizim ne kadar adımız geçiyorsa onların da o kadar adı geçmektedir. Bu topraklarda biz ne kadar türkü yaktı isek onlar da o kadar türkü yaktı. Bizim ne kadar kanımız döküldüyse bu topraklara onların da o kadar kanı döküldü. Bizim ne kadar terimiz damladıysa bu topraklara onların da o kadar teri damladı. Bizim ne kadar balamız düştüyse Çanakkale'deki ölüm yağan siperlere onların da o kadar balası düştü. Bizim ne kadar dulumuz kaldıysa geride onların da o kadar dulu kaldı. Ne farkımız var birbirimizden? Ne gibi bir üstünlüğümüz var bizim onlara ya da onların bize? Tarihimizin en önemli kahramanlarından Süleyman Askeri Bey'in Bektaşi olması neyi değiştirmiştir? Süleyman Askeri Bey'i kahramanımız olmaktan çıkarmayan tarih bugün aynı topraklarda, aynı vatanda, aynı bayrak altında, aynı devletin kimliğiyle, Türk kimliğimizle birlikte yaşadığımız Alevilere Madımak'ta uygulanan tarifsiz zulmün nasıl bir izahı olabilir? Dünya tarihinde birlikte yaşama kültürünün şahikasını sunan bu topraklara Madımak'ta da Aleviler üzerinden fitnelidir ki bizim topraklarımızda Ku Klux Klan vahşiliği yoktur. Olmayacaktır da. Bizim vatanımızda only white kültürü yoktur, olmayacaktır da. Bizler Alevilerle yan yana beşiklere doğmuşuz. Yan yana kabirlere defin olmuş aynı milletin, Türk milletinin evladıyız. Sünnilik ve Alevilik bir kavganın, bir savaşın, bir ayrışmanın, bir ötekileştirmenin, bir gururun ya da bir aşağılanmanın iki farklı cephesi değil, Aşık Veysel ile Nida Tüfekçi arasındaki zenginliğimizdir. Tarihe ve tarihte olanlara savaş ve çatışma için gerekli olan silahları temin edeceğimiz bir levazım deposu Başbağlarda canlarımızı katledenler aynıdır ve lanetle anılmalıdır.
Teşekkür ediyorum Sayın Milletvekili.
Burada hemen bitiriyorum. Bu topraklarda hepimiz çocuklarımıza Hasan adı, Hüseyin adı, Ali adını veriyoruz. Fitne tohumu ekmekte mahir olanlar samimilerse çocuklarına Yezid adını versinler.
Teşekkür ediyoruz Sayın Milletvekili.
Teşekkür ederim.
Sayın Başkanım, yeni görevinizde başarılar diliyorum. Gururumuzsunuz. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Yeşiller ve Sol Gelecek Partisi'nin Sivas katliamının azmettirici ve faillerinin ortaya çıkartılması için vermiş olduğu araştırma önergesi üzerine söz almış bulunuyorum. Yüce Meclisi ve ekranları başında bizleri izlemekte olan vatandaşlarımızı saygıyla selamlıyorum. 2 gün önce Madımak Oteli'nde kaybettiğimiz 33 canımızı anmak üzere Sivas'taydık. Bir kez daha acımızın hiç dinmediğini, yaramızın hiç kapanmadığını ve o ateşin hiç sönmediğini gördük. İnsanlık tarihine kara bir leke olarak geçen bu katliam, Cumhuriyete ve anayasal düzene karşı planlı bir başkaldırıydı. Hedefleri bu ülkenin birlik, dirlik ve beraberliğiydi. Önceden planlanmış ve 8 saat süren bu olayın güvenlik güçlerinin gözleri önünde gerçekleşmiş olması ise bir o kadar düşündürücüdür. Olayın yargı süreci ve katliamdan sonra iktidara gelen hükümetlerin davaya bakış açısı olayın kendisi kadar vahim ve acıdır. Buradan bir kez daha dile getirmek istiyorum. İnsanlığa karşı işlenmiş olan suçlarda zaman aşımı olmaz. Ne acıdır ki olayın baş faillerinden biri Sivas Valiliğine 100 metre yakında yaşamını sürdürmüş ve ne hikmetse yakalanamamıştır. Bazı failler sürücü belgesi almış, evlenmiş, işe girmiş ama emniyet güçlerince yakalanamamıştır. Bir fail Cumhurbaşkanı tarafından yaş ve sağlık sorunları gerekçesiyle affedilmiştir. 2012 yılında dönemin başbakanı bazı failler için zaman aşımı işletilmesi karşısında hayırlı olsun diyebilmiştir. Son olarak yurt dışına firar etmiş ve kırmızı bültenle aranan failin 2011 yılında yurt dışında yakalanmasına rağmen iadesi istenmediği için serbest kalmıştır.
Bu son örnekte de görüldüğü gibi iktidar Sivas Madımak katliamına karşı duyarsız, kör, sağır ve dilsizdir. Bu ülkede kardeşliği, beraberliği, birlikte yaşama kültürünü var etmenin yolu Maraş, Çorum, Sivas gibi olaylarla yüzleşmekten geçer. Gelin bu öneriye kulak adım atın. Tüm bu olaylar incelensin, gerçekler ortaya çıksın. Vereceğiniz bu destek kaybettiğimiz o güzel insanlara karşı sorumluluğumuz, geleceğe karşı borcumuzdur. Bu destek ülkemizin bütünlüğüne katkı sağlayacak onurlu bir duruş olacaktır. Teşekkür ederim.
Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına Sayın Oğuzhan Kaya. Buyurun Kaya.
Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, Yeşil Sol ve Gelecek Partisi grup önerisi üzerine AK Parti grubu adına söz almış bulunuyorum. Genel Kurulu ve ekranları başında bizleri izleyen aziz milletimizi Gazi Meclisimizin kürsüsünden saygıyla selamlıyorum. Sayın Başkanım, sizlere de yeni görevinizde başarılar diliyorum. Sivas katliamı ile Başbağlar katliamını birlikte değerlendirmek gerekir ve birbirinden ayırmamak gerekir. Sözlerimin hemen başında Sivas'ta ve Erzincan Başbağlar'da katledilen vatandaşlarımızı rahmetle anıyorum. Yakınlarına bir kez daha başsağlığı diliyorum. Öncelikle belirtmem gerekir ki 84 milyon vatandaşımız bu ülkenin asli sahibidir. Gücümüz, birliğimiz ve beraberliğimizden gelmektedir. Bu ülkede hiçbir etnik ya da dini grubun diğerine üstünlüğü veya ayrıcalığı yoktur. Kanun önünde herkes eşittir. Terör, milli birlik ve kardeşliğimizi bozmak üzere kurgulanmış en alçak yöntemdir. Sivas katliamında ve Erzincan Başbağlar katliamında bu aynı acıyı hissettik. Başbağlar'ın faili kimse Sivas'ın faili de odur. Sivas katliamı ile ilgili davada toplam 111 sanık hakkında dava açılmıştır. 107 sanık hakkında açılan davaların sonuçlanmış, 4 tanesi hakkında da davalar henüz derdest olarak devam etmektedir. 79 sanığın ağırlaştırılmış müebbet ve süreli hapis cezalarıyla cezalandırıldığına karar verilmiştir. 4 sanık hakkında yargılama halen devam etmekte. 12 sanığın cezası infazı amacıyla kırmızı bültenle arama çıkarılmıştır. Halen Ankara 1. Ağır Ceza Mahkemesi'nde de 2014'e 167 esas sayılı dosya ile dava devam etmekte. Duruşması da 14 Eylül 2023 tarihinde yapılacaktır.
Sivas olayları ile ilgili geçmişte 1993 yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir araştırma komisyonu kurulmuş ve hazırlanan bu komisyon raporunda provokatif ögelerin taşındığı açıkça belirtilmiştir. Yine AK Parti iktidarları döneminde bu konu Devlet Denetleme Kurulu tarafından araştırılıp rapor haline gelinmiş. Bu raporda da kısaca kışkırtma ve provokasyonun olduğu açıkça ortaya konulmuştur. Olayların önlenmesine ilişkin yönetim zafiyetine de vurgu yapılmıştır. AK Parti iktidarı döneminde Darbeleri Araştırma Komisyonu kurulmuş ve Darbeleri Araştırma Komisyonu'nun raporunda da Sivas olaylarına ayrıntılı olarak yer verilmiştir. Sivas olayları raporlarında ayrıntılı bir şekilde işlenmiştir. Kerbela'da İmam Hüseyin, Kudüs'te Selahaddin Eyyubi'nin yanındayız. Yeşil Sol ve Gelecek Partisi grup önerisi aleyhine olduğumuzu belirtir. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyoruz.
Önerge...
Açabilir misiniz? Bana. Şimdi Hatip'in konuşmasında raporlarda ve gördükleriyle ilgili kışkırtma ve provokasyondan bahsetti. Bununla ilgili ne kastetti? İzaha muhtaçtır. Yani buradan eğer ki olayların gelişimine sebep olarak kışkırtma ve provokasyondan bahsediyorsa çok vahim bir durumdur. Ama suçlular ve arkasındakiler için bu cümleyi kullandıysa söyleyecek bir sözüm yok. Bunu izah edip açıklamalıdır.
Buyurun. Yerinizden lütfen. Açalım arkadaşlar.
Bahsettiğimiz 1993 yılında kurulan Araştırma Komisyonu ve Devlet Denetleme Kurulu raporlarında geçen ifadelerdir. Bizim kendi görüşümüz değil, oradaki raporlarda yazanları dile getirmiştir. Resmi raporları dile getirmişizdir. Buradan bir provokasyon, bir kışkırtma çıkarmanın hiçbir anlamı ve mantığı da yoktur.
Önergeyi öyle... Buyurun Sayın Bektaş. Açalım.
Ve çıktı.
Sayın Başkan, yani ben de o amaçla doğrusu söz almıştım. Yani o dönem Madımak katliamı sırasında bu kışkırtma ve provokasyon kavramları medyada da çok tartışıldı ve bir kesim Türkiye'de özellikle aydınların, yazarların, çizerlerin, otelde kalan ve katledilen insanların sözde kışkırtmaları sonucu halkın galeyana gelerek bu korkunç katliamı işledikleri yönünde çokça düşünce, yazı vesaire var. Bu cevap olmadı yani. Ben bundan şunu anladım. Yani o katledilenler kışkırtmış, onlar da gitmişler yakmışlar. Ben raporu okumak zorunda değilim şu anda. Kendisi ne kastediyor bunu açıklasın. Kışkırtma ve provokasyonu kim yapmış? Bunu söylesin. Böyle şey olur mu ya?
Bu ne mahkemeyle ne alakası var?
Binlerce insanın işlediği bir katliam var yani.
Cevap evet. Değerli milletvekilleri, hepinizi hürmetle selamlıyorum. Biraz evvel Sayın Milletvekilimiz sarih, açık bir şekilde beyanlarını ortaya koydu ve bu konuda 1993 yılındaki bu olaylarla ilgili Devlet Denetleme Kurulu raporunda geçen ibareleri aktardığını ifade etti. Dolayısıyla bu konuda aslında 1993'te var olan hadiseyle ilgili o gün hatırlarsanız CHP, SHP yönetimdeydi, hükümetteydi, başbakan yardımcısıydı ve Sayın Sivas Valisi de Sayın merhum İnönü'nün özel kalem müdürü bizzat Sivas Valisiydi. Burada gerçekleşen bir olay söz konusu. Bu olayla ilgili de o gün bir araştırma komisyonu, Devlet Denetleme Kurulu bu olayları araştırmış, yerinde bir rapora bağlamış. Bu konuda Devlet Denetleme Kurulu o gün bu olayları mahallinde araştırmış, herkesi dinlemiş ve bir rapora bunu deruhte etmiş. Raporun içerisinde mündemiş bulunan paragraflardan bir paragrafı biraz evvel okuduğunu, onu anlattığında açık bir şekilde açıklamasını da ifade etti. Dolayısıyla burada bu işi anlamak lazım geldiği kanaatindeyim. Bu konuyla ilgili dönemin efendim Devlet Denetleme Kurulu raporuna da kendileri bakma imkanına sahiptirler. Teşekkürlerimi sunarım.
Çok çok kısa bir şey eklemek istiyorum.
Evet. Eğer ki Hatip, bir kez daha altını çiziyorum. 33 tane canımız katledildi. Gencecik sanatçılar, yazarlar. Hala bu toplum tüm şiddetiyle bunu yüreğinde hissediyor. Eğer ki onlardan bir tanesi için kışkırtma ya da provokasyon olduğu için olayın gerçekleştiğini kastediyorsa kendisini kınıyorum. Ama saldırganların, canilerin, yobazların kışkırtılarak kendi işlerinde onları suçlayacak bir ifade olarak kullanmışsa sözüm yok. Ama 33 kişi ve hayatını orada kurtulanlar için böyle bir cümle kullanmışsa bir kez daha söylüyorum, kınıyorum kendisini.
Buyurun. Açalım arkadaşlar.
Bakın, yani bu konuda net bir şekilde, sarih bir şekilde açıklanan bir konuyu tekrar tekrar gündeme getirmek bu olayın istismarıdır. Bu olayın istismarıdır, açıktır, nettir. Şunu söylüyorum bakın, Sayın Hatibimiz en başında sözlerinin hem Madımak'ta hem de Erzincan Başbağlar'da vuku bulan hadiselerle ilgili net ifadelerini ortaya koymuştur. Bu manada Başbağlar'ın sorumluları kimlerse Madımak'ın sorumluları da onlardır denmiştir. Dolayısıyla mesele nettir, vuzuğa kavuşmuştur. Bunun dışında bu olayla ilgili farklı bir takım mülahazalarla bu işi farklı noktalara götürmeye çalışmak bu olayın sadece ve yalnızca istismarı olabilir. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Bir kere biz yanıt almadık sorumuza hala. Aslında karanlık odakların Sivas katliamından hemen sonra gerçekleştirdiği Başbağlar katliamı aradan geçen süre zarfında bir siyaset malzemesi haline getirildi. Katliamın esaslı bir şekilde araştırılması için karanlık ellerin ortaya çıkarılması ve yargılanmaları gerekirken bu katliam ve yitirilen canlar yine istismar konusu. Bir kere Başbağlar'la Sivas'ı yan yana koyarken başka bir amaç güdülüyor. Biz ikisi de araştırılsın diyoruz. Neyse ortaya çıkarılsın. Ayrıca şunu söyleyeyim. O söylediği cümleyi not almıştım. Kışkırtma ve provokasyon kavramının ne amaçla kullanıldığını gayet iyi biliyoruz. Bu katliama meşruiyet kazandırmak için kullanılan bir kavramdır. Devlet Denetleme Kurulu yapmışsa da reddediyoruz. Bu Kur'an'ın ayeti değildir. Böyle orada yazdı, bu amaçla yazdı, doğrudur. Alevilere yönelik ayrımcılığı da bugün de Alevilere yönelik ayrımcılığın ve katliamların üstünün örtülme çabasını biliyoruz. Ben listeyi saymayacağım ama Sivas katliamında yer alan sanıkların avukatlarının kaçının nerede, nasıl milletvekili yapıldığını, bürokraside çok üst düzeylerde görev yaptığını hatırlatmak istiyorum. Katliam bu şekilde de devam ettirilmektedir ve bugün de aslında bunun devamıdır. Teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanım, çok kısa, çok kısa. Tartışma yaratmak anlamında değil. 30 saniye, 30 saniye söz almak istiyorum.
Sanıyorum durum aydınlandı.
Tam tartışma değil. Bir, bu olay eski bir olay değildir bizim için. Çorum olayları da, Sivas olayları da, buradaki katliamlar da dün kadar yakındır ve içimizi acıtan olaylardır. O yüzden bugün konuşuyorsak dün gibi konuşuyoruz. Dün yaşanmış gibi konuşuyoruz, onu söyleyeyim. Ve biz bu olayları istismar falan etmiyoruz. Açıkça şunu söyleyebilir. Ben oradaki yazarları, aydınları, katledilen insanları kastetmedim. Bu kadar. Bu kadar. Başka bir şey istemiyoruz biz.
Sayın Başkan, Sayın Başkan, Sayın Başkan, dün de, Sayın Başkan, dün de, şu açarsanız son olarak. Sayın Başkanım, dün de bugün de yarın da Türk, Kürt, Alevi, Sünni ayrımı yapmaya dair kim bir yaklaşım içerisinde olursa biz o ayrımın karşısındayız. Türk ve Kürt, Alevi ve Sünni bu milletin 85 milyon insanı tamamı kardeştir, eşit yurttaşlardır, eşit vatandaşlardır ve bu konudaki samimiyetimizi Sünnisiyle, Alevisiyle, Türküyle, Kürdüyle 85 milyon bunu yakinen bilmektedir. Bunun test edilme imkan ve ihtimali asla yoktur. Teşekkür ederim.
Başkanım, ben sözlerimin başında da olayı Sivas katliamı ve Başbağlar katliamında katledilenleri rahmetle anarak başladım. Benim onlar aleyhine bir cümle kurmadığım ortada aşikarken olayı siyasi politize ederek buralara getirmelerini doğru bulmuyorum. Yani kışkırtma olayı ya da provokasyon olayı hem 93'te Adalet Bakanı Cumhuriyet Halk Partisi'ndeyken yapılan çalışmalarda ortaya konmuştur. Hem Meclis Devlet Denetleme Kurulu raporunda ortaya konmuştur. Kesinlikle buradan ifade ediyorum. Ya bizim orada katledilenlerin kışkırtma yaptı, provokasyon yaptı diye bir ifademiz söz konusu değildir. Bunlar sadece siyasi malzeme için kullanılmaktadır. Teşekkür ediyorum.
Evet, önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, Kabul etmeyenler, önerge kabul edilmemiştir.